Sayın seyirciler, İstanbul'da iki kadın sürücü inat etti, birbirlerine yol vermedi. Ters şeritten gelen kadın sürücü kontağı kapattı ve aracını yol ortasında bırakıp alışverişe gitti. Onun rahatlığı sokak sakinlerine bu kadarına da pes dedirtti ama sonunda onun inadı ağır bastı. Aracını çekmek zorunda kalan, yolunda giden ve kurallara uymaya çalışan kadın sürücü oldu.
Aracın içinde yol ortasında bekliyordu çünkü tersten gelen ve yolu kesen diğer otomobilin kadın sürücüsü alışveriş yapıyordu. Adres avcılar beyaz otomobilin kadın sürücüsü ters yola girmişti. Karşıdan gelen otomobilin direksiyonunda da bir kadın vardı. İkisinden birinin yol vermesi gerekiyordu. Ancak ikisi de birbirinden inatçıydı. Ters şeritten gelen aracın şoförü yolun büyük bölümünü geçtim dedi. Karşısındaki aracın geri gitmesini istedi. Onun bu rahatlığı çevredekileri de canından bezdirdi. Tersten gelen kadın sürücü bir adım daha ileri gitti. Kontağı kapattı. Otomobili yolun ortasında bırakıp alışverişe gitti. Yolda trafik durdu. Geri adımı atan ters şeritten gelen değil, yolunda giden kadın sürücü oldu. Tersten gelen ve trafiği birbirine katan kadın sürücü giderken mahalleli de ona tepki gösterdi.